Merhabalar arkadaşlar. Evet, hazır mıyız türev konusunun sorularına? Türev. Haydi bakalım bir türevlenelim. Birinci sorumuz şöyle yeşil bir dairemiz var. İçinde fx'imiz var ve tanımlanmış bu şekilde. Yeşil bir daire. Fx tanımlanmış. Ne demiş arkadaşlar? Fx eksi 2 çarpı türev demektir. Şu nokta çizgimiz, virgülümüz bu. Tamam, buymuş. Eşitliği tanımlanıyor diyor. Buna göre bak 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 yeşil bu değil miydi zaten? Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Hemen şurada yapalım. 3x eksi 5. Tamam. Hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi fx ile fonksiyonla fonksiyonun türevi. Bakın arkadaşlar, fonksiyonun türevi demek dereceyi bir azaltmak demek, doğru değil mi? Dereceyi bir derece azalttığımıza göre o zaman bu ne olabilir? Hocam fonksiyonumuz ax artı b gibi olur. Türevini aldığımız zaman bunun türevi 2 çarpı a olur. Eşittir 3x eksi 5 olmuş olur. Evet, devam edelim. Burada düzenleyelim ax. Şimdi baktığımız zaman a'yı gördük. Polinom eşitliğinden gördünüz mü arkadaşlar? Polinom eşitliğinden a'mız 3 olur. O zaman geldim. B eksi 6 eşittir eksi 5 ise x'i terim x terim eşit olmak zorunda. Sabitimiz sabite eşit olmak zorunda. O zaman b'miz ne oldu? 1 oldu. O zaman fonksiyonumuz ne olur? Bak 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 geliyor. Ax artı b değil miydi? Peki a dediğim şey 3, x, b dediğim şey de 1 oldu. Bizden katsayılar toplamını istiyor arkadaşlar. 3, bir daha ne olur? 4 cevabı karşınıza gelmiş olur. Bu da bu. Şimdi geldik diğer sorumuza. Şimdi şurada görüyorsunuz. Fonksiyon verilmiş ama köklü sayı. Önce bu köklü sayıyı üslü sayıya çevirelim beraber. Fx eşittir 2 çarpı 2 çarpı 2 ne oldu? 8 kök x üzeri 2 kere 2 4 x var kare x. Düzenlerseniz tabanlar aynıysa üstler toplanır. 8 yerden kök x üzeri 7. Üslü sayıya çevir dostum. Bu da ne olur? X üzeri 7 bölü 8 oldu. Haydi fonksiyonun türevini alalım beraber. Kuvvet aşağı iner. Üst 1 azalır. Bitti. Sonra x'in yerine 1 yazarsam cevap ne gelir? 7 bölü 8 çarpı 1'den 7 bölü 8 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi geldik şu sorumuza. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuraya geldim ben. Dikkat edin. Fx fonksiyonu verilmiş. Bak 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 bak. Buradan ne isteniyor benden? G'nin türevinde eksi 1, G'nin türevinde eksi 1. Neye eşitmiş? 2'ye eşitmiş. Türevle fonksiyonun kendisi 2'ye eşitmiş. Şuraya bulalım. Bakın arkadaşlar şurada ne diyor bize? Fonksiyonun türevini al diyor. Çarpımın türevi var. Çarpımın türevinde şu var arkadaşlar. Birincinin türevi 2x. Bunun türevi çarpı ikinciye. Artı ikincinin türevi Çarpı birinci x kare artı 1 oldu mu? Tamam. Buraya kadar sıkıntımız var mı? Yok herhalde. Sonra diyor ki fonksiyonda x gördüğün yere fonksiyonun türevinde x gördüğün yere fonksiyonun türevi değil mi bu? X gördüğün yere eksi 1 yaz diyor. 2 eksi 1 çarptım. Çarpı g eksi 1 artı g'nin türevinde eksi 1 çarpı eksi 1 yazdım 2. Şurada dikkat edin arkadaşlar, x'in eksi 1 yazdım. Şunlar eşit değil mi? 2 bura eksi 4 artı burası 2 2 4 ne oldu? Fonksiyonun türevi neymiş arkadaşlar? Fonksiyon türevi eksi 1 neye eşitmiş? 0'a eşitmiş. Tamam. Şimdi fonksiyon türevinde eksi 1'i bulalım. Yerine 1 yaz. 1, 1 daha 2 çarpı g1 2 kere 2 4 oldu. Bize ne istiyor? Fonksiyonun türevinden fonksiyonun kendisini çıkart diyor. Çıkartırsam eksi 4 cevabı karşımıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya geldik. Hazır mısınız? Evet. Şuraya şöyle güzelce yapalım. Evet. Şunu biraz daha çekelim şöyle. Daha net şöyle gözüksün arkadaşlar. Gözüküyor değil mi? Soru gözüküyor mu? Ben göremiyorum ama siz görüyorsunuz inşallah. Haydi bakalım. Bölümün türevi. Bölümün türevinde arkadaşlar payın türevi çarpı payda. Ona görüküyor mu? Payın türevi çarpı payda. Eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Türevini aldık. Haydi yerlerine yazalım arkadaşlar. Şurada yerine yazalım. Paydanın türevi pay buydu. Paydanın 2x artı 10 çarpı 4x eksi 3 eksi türevini aldım. Paydanın türevini aldım 4 çarpı ne olacak? Fonksiyon payın kendisi x kare artı 10x eksi 4. Gördünüz mü? Tamam. Şuraya kadar sıkıntı yok. Tamam. Bölü paydanın karesi. 4x eksi 3'ün karesi. Haydi yazalım arkadaşlar. 1 istiyor bizden. 2, 10 daha 12 çarpı 1 eksi 1 11 4 çarpı 7 4 çarpı 7 bölü 1 yazdım 1. 12'den 28 çıkarsa eksi 16 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şuna geldim. Bak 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 ne diyor arkadaşlar, bak bak. Bunun nerede soru gözüküyor mu ya? Soru gözüküyor herhalde.
Şuraya geldim arkadaşlar. İkinci türev demektir bu. İki kere türev al diyor. Birinci türev alıyorum. Kuvvet aşağı indi. 3x kare. Eksi. Kuvvet aşağı indi. 6 sabit 2 indi çarpı x. Bir azalttım. Sabitin türevi 0 oldu bu. Bitti. 3x kare. Sonra bir daha türev al. 2 aşağı indirdim. 6x. Eksi 12. Bu da çarpı 6 parantez x eksi 2. Çarpanlarından biri 6, diğer çarpan x eksi 2 cevabınız geldi arkadaşlar. Evet, şimdi şuna geldik. Evet. Fonksiyonun türevinin tanımını gördüğünüz arkadaşlar, limit x x0'a giderken bu türev olduğunu biliyoruz artık. Şurayı bir düzenleyelim beraber. Arkadaşlar ben şurayı şöyle bir düzenleyeyim. Daha rahat görün. Limit x eksi 1'e giderken fx eksi f eksi 1 bölü. Şurayı düzenliyorum. X çarpanlarına ayırdım. X ne oluyor? Eksi 2 çarpı x artı 1. Peki. Şurada şuraya bir dikkat edin arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Hop şöyle, hatta şunu düzenleyelim şöyle. Alta yazalım. Limit x eksi 1'e giderken fx eksi f eksi 1 bölü x eksi eksi 1 değil mi? Çarpı 1 bölü x eksi 2 oldu. X yerine şurası ne? Fonksiyonun türevi oldu mu? Fonksiyonun türevinin eksi 1'deki türevi 3'tü. 3 çarpı 1 bölü eksi 3 oldu. Yani eksi 1 yazdım. O da cevap ne geldi arkadaşlar? Eksi 1 gelmiş oldu. Haydi kolay gelsin.